Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bugün harfiyat işleriyle uğraşıyoruz. Yaylada su için kazdığımız yerleri operatör Muhammed Ali Uysal abimiz kapatıyor. Burada Mustafa Öz kardeşimiz var. Traktörün güçlü, güçlü olması ve kepçenin pistonlu olması nedeniyle normal kepçeler gibi iş yapıyor. Maşallah var. Yaylamız çok güzeldir. Ne kadar duman o kadar randıman demişler. Ön taraftan da bir çekim alalım. Traktör 2 yıllık galiba. Sıfır aldılar. 4090E Deutz var. Patinaj yapıyor ama normal bir yükte patinaj yapmıyor yani. O toprak gerçekten ağır, zor bir toprak. Kepçenin ağzı tamamen doluyor. Bayağı derin. Bazı yerler 1,5, bazı yerler 2 metre vardır.
En kısa zamanda traktöre bir tanıtım videosu çekmeyi düşünüyoruz. Traktörün sahibiyle. Müsait bir zaman olursa İnşallah çekeceğiz. İşler yoğun olduğu için geç gelebilir. Evet, görüyorsunuz yaptığı işi nasıl kalkıyor. Gerçekten bu her traktörün harcı değil. Zor iş. Evet Mustafa Bey, sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ben bugün çok yoruldum vallahi.
Çok mu yoruldun? Ne iş yaptın? Kepçe gibi çalışıyorum desene.
Gel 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 gel.
Ay maşallah maşallah.